Allah razı olsun.
Maşallah İslam.
Ee, diyor ki barakallahu fik. Diyor ki e, subhanallah duhan. Ne demek? Duman Arapçada. Bir duman, bir sis çıkacak. Kafirlere azap olacak. Çıldıracak neredeyse kafirler. Bu sis çıktığı zaman. Azap olacak kafirlere. Müminleri böyle nezle, hapşurmak şeklinde falan tutacak. Ama bu sırasıyla olmayacak. Sırasıyla rivayetler doğrultusunda hareket edeceğiz. Deccal çıkacak. Dabbetul Arz çıkacak. Kimdir Dabbetul Arz? Aranızda bilen var mı? Yok. O bir hayvandır. Dabbetul Arz bir hayvandır. Kimdir o hayvan? Nedir o hayvan?
Konuşacak.
Konuşacak. O hayvan konuşacak. O hayvan devedir. Nenin devesi? Salih Aleyhisselam'ın devesinin yavrusu.
Devesi.
Salih Aleyhisselam'ın hayatını bilen var mı aranızda?